Merhabalar değerli futbol severler. Futbol Plus ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Galatasaray gündemini konuşmak üzere sevgili Taner Karaman'la beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk Aykut. Teşekkür ederim. Nasılsın? Nasıl geçiyor pazar günü?
İyiyim abi. Senin nasıl geçiyor? Güzel bir hafta sonu oluyor benim.
Güzel. Güzel bir hafta oluyor. Trabzonspor'un çok iyi giden bir futbolunu izliyoruz Alanyaspor karşısında. Bu arada da hemen bir Galatasaray gündemini değerlendirmek istedik.
Evet, Galatasaray'da daha doğrusu Sarı Kırmızılar Göztepe ile karşı karşıya gelecek ve maç kadrosu içerisinde Olimpiu Morutan yer almadı. Galatasaray taraftarlarının tepkisini çekti Domenec Torrent'in bu kararı. Öncelikle Galatasaray'daki alınan bu Morutan kararının yorumlarını rica edebilir miyim abi senden?
Şöyle ifade edeyim Aykut. Zaten Morutan'la alakalı da aslında eleştirilerin bu kadar fazla olmasının sebeplerinden bir tanesi de böylesine yatırım yapmış bir oyuncunun herhangi bir sakatlığı vesaire yokken bir Göztepe deplasmanına götürülmemiş olması zaten artık liste dışı kaldığını da bize bir göstergesidir. Ve bugün Morutan'ı Göztepe deplasmanına götürmüyorken Yunus Akgün gibi bazı genç oyuncularınız Anadolu'da çeşitli yerlerde müthiş işler yapınca tabii ki sorgulanıyorsunuz. Aldığınız kararlarla, almadığınız kararlarla ve şu anda Morutan'ın Göztepe deplasmanına İzmir'e götürülmemesi ki kadroda Arda Turan da yok bu arada, onu da ifade etmiş olalım. Muslera kamp kadrosunda Morutan'la Arda Turan'la artık yavaş yavaş sonun geldiğinde bize gösteriyor. Yanlış bir yatırım olduğunu şu an için düşünebiliriz ve Galatasaray Morutan'ı çok yüksek bir olasılıkla kiralayacak sevgili Aykut. Sezon sonunda kadroda yok gibi gözüküyor ve şunu ifade edebiliriz. Galatasaray'ın Morutan'a ihtiyacı var mı dersen şu an oynadığı oyunla ilk 11 seviyesini çok gerisine düştü Morutan. Galatasaray ilk transfer olduğu dönemde izleyenler de lütfen yorumlarına yazsınlar. Onlar nasıl düşünüyorlar bu konu hakkında ama ilk Galatasaray transfer olduğu dönemde çok top seviyede oyunlar ortaya koyan ama her geçen gün geriye düşen bir Morutan var. O yüzden de Domenec Torrent kadroda düşünmedi kendisini. Önümüzdeki sezon biliyorsun yabancı kuralı biraz daha düşecek ve elinizdeki yabancılardan biraz vazgeçmeniz gerekecek.
Hı hı.
Morutan da burada ilk sırada olacak gibi gözüküyor. Ve tabii Galatasaray taraftarlarını heyecanlandıran başka nokta sevgili Mehmet Emektar da yazmıştı. Muslera ilk 11'de başlar mı diye. Yani başlayacağını düşünmüyorum. Ama şu gerçek, taraftarlar Muslera'yı özlediler. Ve Muslera önümüzdeki sezon içerisinde de eğer ki iyi bir şekilde dönerse, bu dönüşü iyi olursa eğer, önümüzdeki sezonda muhtemelen Galatasaray'da bir sene daha devam edecektir gibi gözüküyor.
Kesinlikle.
Tabii Kaan Mor da yazmış şimdi, kendisi daha önce de yine programlarımıza yorum yapan isimlerden bir tanesi, hatırlıyorum. Morutan'ı oynatmadılar, adam küstü diye. Aslında mental olarak kendinizi bu konulara hazırlıklı tutmanız gerekiyor. Sevgili Aykut, bilmiyorum sen ne düşünüyorsun ama oynamayabilirsiniz.
Sonradan oynatılabilirsiniz. Kadroya alınmayabilirsiniz.
Evet.
Ama mental anlamda kendinizi hazır tutmanız gerekiyor ve bunu Morutan eğer ki olay mentalse, oynatılamadığı için bir mental bir çöküşse bu da hem Galatasaray heyetine yazar hem de Morutan'a yazar tabii ki de.
Ben burada kaybın Galatasaray aleyhine olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Morutan aleyhine olduğunu düşünüyorum. Çünkü Romanya gibi bir ligden geldi. Yani daha çok daha düşük bir ligden geldi Morutan. Yükselmek için geldi ancak belki kendi performansını, kendi çıtasını ortaya koyamadı. Belki de koymak istemedi, bilmiyorum.
Hı hı.
Fatih Hoca'nın ayrılığının ardından o özgüvenini kaybetmiş gibi bir görüntüsü vardı zaten aynı zamanda Morutan'ın. Ama geleceği açısından kendisi kaybeder. Eğer Galatasaray gönderirse nerede oynayacağını şu anda bilmiyorum. Belki çünkü daha önce adı Süper Lig'in bir başka takımı Yeni Malatyaspor'la da geçmişti. Kiralık olarak gideceği söyleniyordu. Eğer Yeni Malatyaspor'a giderse zaten yavaş yavaş kariyer düşüşü yaşar. Kendisi çok genç bir futbolcu. Burada şu konuda sana katılıyorum abi. Mental olarak düştüyse acilen kendisini toparlaması gerekiyor. Çünkü Morutan gerçekten iyi bir futbolcu. Kumaşı iyi bir futbolcu. Kaldı ki Sayın Fatih Terim'in de özenle seçtiği, scouting ekibinin özenle seçtiği bir futbolcuydu. Abi müsaade edersen, eğer yorumlarına devam edeceksen bekliyorum.
Lütfen.
Haricinde bir anons geçeyim.
Tabii ki lütfen.
Değerli futbol severler, Futbol Plus YouTube kanalına abone olduğunuz takdirde ve bildirimleri açtığınız takdirde yakın zamanda hem DNR hediye çeki kazanabilirsiniz. Aynı zamanda Galatasaray'ın imzalı formalarını kazanabilirsiniz. Yakın zamanda sosyal medyada bunun da zaten kampanyalarını yapacağız diyeyim abi. O zaman topu tekrardan sana atayım. Galatasaray'la alakalı genel değerlendirmelere devam edelim.
Tabii Morutan ve Cicaldau ile alakalı bence başka bir problem şu. İki oyuncu da biliyorsun Fatih Hoca'nın transferiydi ve Fatih Terim'in şu anda kadrodan işte Galatasaray'dan ayrılması sonrasında elbette ki bu oyuncular da kendilerini transfer eden, kendilerini isteyen bir teknik direktörden kopmuş olmanın verdiği bir hayal kırıklığını da yaşıyor. Ve burada istikrarsızlık aslına bakarsan sevgili Aykut, bu problemlerden bir tanesi de bu aslında. Galatasaray kadrosundaki teknik istikrarsızlık, kadro içerisindeki oyuncu istikrarsızlıkları, bunların hepsini alt alta yazdığımızda bu süreçlerde doğuyor. İzleyenlerin yorumları vardı. Mesela var şu anda Babel bugün etkili olur mu diye düşünenler var. Kaan yazmış, sevgili Kaan Mor. Babel'in oynayıp da Morutan'ın oynatılmamasının sebebini açıklayabilir misiniz diye. Şunu söylemek lazım. Babel vazgeçilmeyen bir isim durumuna geldi. Sebebi de, en büyük sebebi de şu. Son noktada da oyun içerisinde değerlendirildiği için aslına bakarsan sevgili Aykut. Yani hücum bölgesinde evet Gomis geldi ama ne kadar performans vereceğini şu anda hiç kimse bilmiyor. Diğer taraftan Mustafa Muhammed performans ortaya koyamıyor. Chadney ile zaten biliyorsun yollar ayrıldı ve şu anda gelinen noktada şunu net bir şekilde ifade edebiliriz ki sevgili izleyenler, Bu oyun içerisinde Babel dönem dönem son adam olarak oynadığı için, son adam pozisyonunda kendisine şans bulduğu için forma şansı buluyor ve o yüzden de aslında tercih ediliyor. Biraz joker oyuncu gibi ama Morutan'ı ya da Cicaldau'yu bölgelerini değiştirdiğiniz zaman bu oyuncuların o bölge değişikliklerinde aslında problem yaşayabiliyorlar. Tabii şunu da ifade edebiliriz sevgili Aykut, sen ekranda yokken Babel'in joker oyuncu gibi oynamasının aslında bu kadar tercih edilmesinin sebeplerinden biri olduğunu söylemiştim ama Morutan'ı bu kadar fazla yer değiştirdiğinizde ya da Cicaldau'nun bölgesini değiştirdiğinizde bu performansı tam olarak alamıyorsunuz mevki değişikliklerinde.
Evet. Kesinlikle doğru. Bu arada ya Morutan aslında bazen 8'de denenebilirdi. Çünkü bakıldığı zaman daha önce işte mesela Emre Kılınç alındığında Sivasspor'da kanatlarda da forma giyebiliyordu. Galatasaray'da 8 numarada da forma giyebildi. Belki Morutan'ın hızından ziyade atletikliği ve çevikliği değerlendirilebilirdi. Çünkü çok hızlı top sürüyor. Çok hızlı düşünebiliyor oyun içerisinde.
Doğru.
Fiziki olarak kullanılamayabilirdi ama en nihayetinde ayakları yetenekli, ayakları iyi bir futbolcu olduğu için farklı bir pozisyonda değerlendirilecekse dahi böyle değerlendirilebilirdi. Çünkü önemli yatırım yapılmış bir futbolcu da kolay kolay kaybedilmesini de ben istemezdim şahsen açıkçası.
Şöyle, bu kadar önemli bir yatırım yapıp gençleştirme operasyonu, milyonlarca euro harcamalar sonrasında 6 ay sonra kadronuzdan oyuncu çıkartıyorsanız büyük bir hayal kırıklığıdır. Sevgili izleyenlerden rica edeyim, sohbet kısmına Morutan'ın daha doğrusu kadroda olmayışını normal karşılıyorlar mı, karşılamıyorlar mı? Bu konudaki yorumlarını da yazarlarsa çok sevinirim. Çünkü taraftarların da burada ne düşündüğünü çok merak ediyorum. Biz bu yayını açarken sosyal medyada özellikle taraftarların tepkisi vardı Morutan'ın kadroda olmayışına.
Kesinlikle.
Çünkü herkesin beklediği şey, düşündüğü şey daha doğrusu. Bu kadar yatırım yapılıyor, gençleştirme operasyonu deniliyor. 6 ay sonra kadroda yok. Şimdi Demirhan Dostdoğru yazmış. Morutan'dan hiçbir şey olmaz. Yatırım yanlış, sonuç beklemek yanlış. İbrahim Ardıç biraz tabii argoya kaçmış ifadesi, o yüzden dile getirmiş olmayayım. Cengiz Atabey, adam sonradan girdiğine göre en iyisi.
Evet.
Girdiğine göre iyisi. Tam çok çıkartamadım ama sanırım oyuna sonradan girdiğinde iyi olduğundan bahsetmek istemiş.
İyi bir futbolcu olduğunu ifade etmek istiyorum.
Mesela Ahmet Eren.
Mesela abi ben seninle biraz Galatasaray orta sahasını konuşmak istiyorum.
Tabii.
Çünkü sene başında mesela Berkan'a 4 milyon gibi bir önemli bir meblağ verildi. Galatasaray'ın geldiği durum ortada. Ya aslında sezon başında Fatih Hoca'nın scout ekibinin belki de analizlerini doğru yapamadığını çünkü söyleyebilir miyiz? Çünkü şuradan gideceğim.
Sensibile geldikten sonra Galatasaray'ın eski isim vermek istemiyorum, eski scout müdürüne dair diyeyim, taraftarlar tarafından hem tepki oldu, aynı zamanda gönderilmesine de kızanlar oldu. Aldığı tek değerli futbolcu Marcao, onun haricinde çok daha fazla önemli bir futbolcu gelmedi. İyi bir yatırım olmadı da denildi. Daha farklı futbol platformlarından da zaten bunu görebiliyoruz. Bunu bir değerlendirmeni istiyorum abi senden. Yani Fatih Hoca'nın acaba scout ekibi aslında çok da başarılı bir scout ekibi değil miydi acaba?
Şöyle, ben Morutan'ın da Cicaldau'nun da bu hamlelerde, bu transfer sürecinde performanslarının bu kadar düşmesinin altında yatan sebep oyuncuların tabiri caizse hamurunun, oyunculuk hamurunun olmamasından kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Bana Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu dışında performansı düşen, düşmeyen başka oyuncu sayabiliyor musun?
Yok.
Bütün oyuncuların performansı çakıldı. Ve bu kadar fazla oyuncunun performansı dibe vururken burada yeni yapılan transferlerden işte Morutan ve Cicaldau'nun performansları düştüğü zaman neden düştü diye sorup burada oyuncudan yana ben biraz soru işaretleri doğurmuyor bende. Ben başka bir problem olduğu düşüncesindeyim Galatasaray'da. Fiziksel anlamda bu takım şu anda ligin en kötü takımlarından bir tanesi. Ve bu kadar kötü düşüşün, bu kadar fiziksel olarak vasatın altında kalmanın etkisi tabii oyuncuların büyük bir bölümünün performansının düşmesine neden oluyor. Ve Morutan da buradan tabii ki nasibini alıyor. Ben scout ekibinin Morutan ve Cicaldau hamleleriyle takımı doğru yönlendirdiğini düşünüyorum. Çok uzun süredir izlenen oyunculardı bu arada. 4-5 senedir takip edilen isimlerdi. Ama bu oyuncuların performansının düşmesinin sonrasında bunun işte scout ekibi kötü mü iş yaptı diye ben açıkçası yorumlayamıyorum.
Mesela yani Nelson'a çok büyük bir yatırım yapıldı. Aynı zamanda Mustafa Muhammed'in bonservisi alındı vesaire.
Doğru.
Yani bu sebepten dolayı yani giriş gelişme ve sonuca baktığımızda belki de çok başarılı bir iş yapabildiğini söyleyemezdik. Yani en azından bana biraz öyle geliyor. Hepsinin Avrupa'da biraz transfer pazarı var ama Mustafa Muhammed'den vurmak istiyorum mesela. İnişli çıkışlı bir performansı var. Psikolojik olarak çok çabuk yıpranabilen bir futbolcu. Belki de bir mentora ihtiyacı vardır. Galatasaray Spor Kulübü'nün belki de Muhammed'e farklı bir şekilde yardımcı olması gerekiyordur. Çünkü ben saha içerisinde bile Muhammed'in düştüğünü görebiliyorum. Yani 10 dakikalık bir periyotta kendini maça çok iyi verebilen bir Muhammed'i görebiliyoruz. Sonrasında rakip takımın küçük atakları sonrasında Muhammed'in bir anda sağdan silindiğini, topu görmemeye başladığını dahi görebildiğini düşündüm. Gördüm çünkü saha içerisinde. Bu hususta da bence Galatasaray Teknik Heyeti'nin özellikle Muhammed'e yardımcısı olması lazım. Bununla beraber artık Göztepe maçına doğru geçelim abi istersen.
Tabii. Nasıl istersen.
Başta da söylemiştik, Inaki Peña kalede oynayacak. Galatasaray'ın muhtemel 11'i hemen hemen belli. Pulgar sadece soru işareti burada. Pulgar'ın oynayıp oynamayacağını bilmiyoruz ama şunu biliyoruz ki her iki takımın da 3 puana çok ihtiyacı var.
Hı hı.
Göztepe kendi taraftarı önünde oynayacak. Göztepe taraftarına ne kadar etkili olduğunu zaten biliyoruz. Nestor El Maestro yönetiminde Göztepe farklı bir futbol oynuyor. Aslında alışılagelmişin dışında bir futbol oynuyor. Hücum kanatları var, hücum silahları var. İşte mesela Ndiaye'den dem vurabiliriz. Bununla beraber Halil Akbunar'dan bahsedebiliriz. Genel olarak Göztepe maçı sence abi Galatasaray için nasıl geçer?
Şöyle ifade edeyim sevgili Aykut. Birincisi Pulgar'ın oynamasını bekliyorum. Domenec Torrent Kayserispor maçında o Taylan Berkan ikilisini bozmayarak, o bölgede Taylan Berkan'ı birlikte oynatarak Kayserispor'un çok etkili ataklarını fiziksel olarak karşılayamamıştı. O bölgede çok yüksek bir olasılıkla aynı hatayı tekrardan yapmayacaktır Domenec Torrent ve Pulgar Taylan yerine ilk 11'de olacaktır düşüncesindeyim.
Evet.
O karşılaşmada yabancı kuralından dolayı Pulgar'ın oynamadığı da bir sebepti. Bunu biliyoruz. Ve bu karşılaşmada sol bek pozisyonunda çok yüksek bir olasılıkla Ömer Bayram'ı sahada göreceğiz. Ve merkez orta sahada da Pulgar Berkan ikilisini göreceğiz. Bu nasıl bir etki yapar? Birincisi takım birebir mücadelelerde daha güçlü olacak. Bu en büyük etken bu gibi gözüküyor.
Kesinlikle.
İkincisi merkez atakları karşılamakta çok zorlanan bir Galatasaray vardı geçtiğimiz haftalarda. Ve bu merkez atakları karşılarken Pulgar'ın oradaki varlığı aynı Beşiktaş'taki Josef de Souza etkisi gibi çok daha etkili olmasını sağlayacak Galatasaray'ın ve o merkezden rakibin girmesini engelleyecektir. Ve Göztepe can çekişiyor biliyorsun şu anda.
Evet.
Yani bunların içine girmemek konusunda mücadele veriyor ve onlar da Galatasaray karşısında puan almak zorundalar. Hatta bir puan yetmeyecek bile.
Kesinlikle.
Bu yüzden de bu karşılaşmada gelecek olası bir Göztepe yenilgisi Göztepe tarafında daha büyük problemlere sebep olurken Galatasaray'da eğer ki yenilgiyle ayrılırsa ben Domenec Torrent'in Galatasaray kariyerinin biteceğini söyleyebilirim. Çok yüksek bir olasılıkla Domenec Torrent'le yollar ayrılır. Her ne kadar Sensible vesaire gibi birçok işte yatırımlar falan yapılıyor olsa bile artık Galatasaray'ın bu yenilgiyi de kaldıracak hem mental anlamda bir duruşu olamaz hem de puan tablosunda gelinen nokta artık Galatasaray adına tabiri caizse utanç verici bir noktaya doğru gitmeye başladı. Ve Galatasaray taraftarı
Şimdi bu konuya değinecektim abi. Küçük bir parantez açabilir miyim burada? Puan tablosu demişken şu anda şu anki konum itibariyle Galatasaray 29 puanla 15. sırada, Göztepe 27 puanla 16. sırada.
Bu maçın ehemmiyeti Göztepe adına belki hayatın olağan seyrinde devam ediyor diyebiliriz. Ama Galatasaray için çok büyük, çok büyük bir yıkıma sebebiyet verebilir. Çünkü hemen altında, Göztepe'nin altında Giresunspor var. Bu hafta mağlubiyetle ayrıldı Kayserispor deplasmanından ama gelecek hafta neler yapacağı belli değil. Galatasaray'daki krizin boyutu nasıl olacak bunu da bilmiyoruz. Eğer Göztepe mağlubiyeti yaşanırsa 17. sıraya gerilediği takdirde aşağısında da çok güçlü rakiplerle maalesef ki savaşmaya devam edebilir Galatasaray. Bu da artık yadsınamaz bir gerçek olmaya başladı yavaş yavaş. Senin sözlerinden devam edebiliriz abi. Ben küçük bir parantez açmak istedim burada.
Tabii bir taraftan sorular da geliyor. Mesela Samet Oğlu yazmış, Hamza Hamzaoğlu Galatasaray'a gelir mi diye.
Tabii.
Ben böyle bir ihtimal olduğunu düşünmüyorum. Onu da söyleyeyim.
Ben de düşünüyorum.
Sayın Başkan Burak Elmas'ın Okan Buruk'la alakalı ben varken Okan Buruk gelemez tabirinde bulunduğu iddiaları vardı.
Evet.
Bu iddialar gerçek değildir umarım diyerek devam edeyim sözüme. Çünkü Galatasaray'ın Okan Buruk gibi bir isme ihtiyacı var şu anda.
Evet, kesinlikle.
Ve siz bu ihtiyaca rağmen Okan Buruk'tan tamamen o 2020-2002 yıllarındaki Galatasaray'dan ayrılık sürecinde Galatasaray'a para kazandırmadı diye bugün gelinen size ilaç olacak bir Okan Buruk ismini veto ediyorsanız hırslarınızı Galatasaray menfaatlerinin önünde tuttuğunuz anlamına gelir bu. O yüzden de Galatasaray'da her halükarda Sayın Başkan böyle bir düşüncesi varsa bile bundan muhtemelen vazgeçecektir.
Evet.
Olası bir Torrent ayrılığında ben yerli opsiyon olarak Okan Buruk'a dönüleceğini düşünüyorum. Ve şu anda tabii ki sportif direktörlük koltuğunda oturan Saintfiet, Pasquale Saintfiet muhtemelen yabancı hoca arayışlarında bile olabilir B planı olarak. Çünkü sportif direktörler B planlarını hazır tutmak zorundadırlar. Ama Galatasaray bir yabancı teknik adamı daha mı kaldırmalı dersen ben bu uyum sürecinin Galatasaray'a pahalıya patlayabileceğini düşünüyorum. Çünkü artık puan tablosunda çok sancılı bir yerdesiniz. Yeni bir teknik direktörle 5 maçlık, 6 maçlık hatta 7 maçlık bir dağılmaya, kazanamama serisine tahammül edebilecek bir ortam yok. O yüzden de ben çarenin Okan Buruk olduğu düşüncesindeyim sevgili Aykut.
Peki Ömer Şahin sormuş. Sergen Yalçın gelir mi? Galatasaray yönetimi bu opsiyonu düşünüyor mu?
Sergen Yalçın oyunculuk döneminde de bütün takımlarda oynamıştı. Yani 4 büyük takımda da oynamıştı.
Hı.
O yüzden teklif gelirse Sergen Hoca Galatasaray'ı geri çevirmeyecektir. Ha, teklif gider mi dersen teklifin gideceğini de çok düşünmüyorum açıkçası.
Peki Galatasaray'da bir ibra durumu söz konusu. Acaba Mart ayında ibra olur mu? Olmayacaklar yorumu geldi. Burak Elmas'a dair. Böyle bir şey olur mu abi sence?
Şöyle ciddi anlamda şunu görüyoruz.
Bazı Galatasaray kongre üyeleri ibra etmemeyi, ne olursa olsun ibra etmemeyi Galatasaray kültürüne, tarihine yakışmayan bir durum olarak adlandırıyorlar. Bu yüzden de ne olursa olsun ibra edecek olan bazı üyeler var.
Evet.
İbra için el kaldıracak olan. Ben şunu söyleyeyim. Mali anlamdaki bir ibra ortamında Galatasaray takımının mali tablolarıyla ilgili Burak Elmas yönetimi doğru hamleler yaptıysa sırf sportif anlamdaki başarısızlıktan dolayı mali kongrede ibra etmemek bana etik gelmiyor. Etik gelmiyor. Yani eleştirebiliriz. Sportif başarısızlığı eleştirebiliriz. Fatih Terim'in ayrılışını, Torrent'in gelişini, her şeyi eleştirebiliriz.
Hı hı.
Ama mali anlamda bir şeyler kötü gitmiyorken, bilmiyoruz bu arada. Yani bunlar açıklanacak. Kötü gidip gidilmediğini bilmiyoruz. Ama ben kötü gidilmeme senaryosundan bahsediyorum. Kötü gidilmiyorsa eğer buna rağmen gidip de mali kongrede ibra etmiyorum yapmak etik dışı.
Evet.
Ha ben sevgili Musa Gül yazmış. İbra edilir Burak Elmas, lobisi güçlü diye yazmış.
Evet.
Ben de ibra edileceğini düşünüyorum. Sayın Burak Elmas'ın ibra konusunda bir problem yaşayacağını düşünmüyorum. Ama biliyorsun ki ibra edilmezse Galatasaray'da yeni bir başkanın göreve gelmesi gerekecek kısa süre içerisinde.
Evet. Mahmut Bey sormuş. Adana Demirsporlu Vargas'ı. Vargas alınmalı Espanyol'dan demiş daha doğrusu. Bonservisi Espanyol'lu genç bir futbolcu. Çok yetenekli bir futbolcu. Galatasaray'ın acaba böyle bir girişimi oldu mu? Performansı düşmüştü bu arada.
Yine
Yanlış hatırlamıyorsam Arjantin Ligi'nde futbol hayatına başladı. Çok büyük bir yükseliş sergiledi. Sonrasında Espanyol'da devam etti ama Espanyol'da bir türlü isteneni veremedi. Sonrasında da Adana Demirspor'un yolunu tuttu. Bu sene de Vincenzo Montella ile zaten büyük bir çıkış sergiledi.
evet.
Galatasaray'ın hem kanat opsiyonlarına değerlendirilebilir bence hem de 10 numarada değerlendirilebilir. Çok estetik bir futbolcu. Ayağı temiz, kumaşı iyi derler ya, tam bir Latin Amerika futbolcusudur. Ben futbol kariyerinin başından beri kendisini takip ediyorum.
Doğru.
Hatta Adana Demirspor transfer ettiğinde çok da sevinmiştim. Hatta eski tweetlerimde durur bana dair yani. Galatasaray acaba böyle bir girişimde bulunur mu? Vargas ilaç olur mu Galatasaray'a?
Ben ilaç olmaktan ziyade katkı sağlayacağını düşünüyorum Vargas'ın. Ama tabii ki ne şartlarla? Oyuncu geldikten sonra siz bu oyuncuya da fiziksel anlamda yeterli kondisyonu sağlayamazsınız. Mental anlamda destek sağlayamazsanız istediği kadar yetenekli olsun oyuncu.
Hı hı.
Yani istediği kadar yetenekli olsun. Yani bu yeteneklerini ortaya koyacak fiziksel yüklemeyi oyuncuya yapmanız gerekiyor doğru bir şekilde.
O yüzden Galatasaray
Tam bununla alakalı Mehmet Bey bir yorum yapmış. Takım terim döneminde çok iyi biliyorum. Fizik çalışmadı. Çabukluk çalışmadı. Hala da öyle demiş. Burada da aslında seni teyit eden nitelikte bir yorum yapmış Mehmet Bey abi.
Yani Terim döneminde, Fatih Terim döneminde çok iyi çalışıp çalışmadı çok iyi bilmiyoruz. Onu ifade edeyim.
Hı hı.
Ama Fatih Terim döneminde de fiziksel anlamda SOS verdiğini biliyoruz takımın. O yüzden de bu fiziksel çöküşün üstesinden gelmediği sürece Galatasaray, bu içerideki hastalığın, ben bunu bir hastalık olarak tabir ediyorum.
Evet.
İçerideki hastalığın nedeni bulunmadığı sürece Galatasaray'da dünyanın en yetenekli oyuncuları bile getirseniz o hastalığa onlar da bulaşıp performanslarını düşürebilirler. Yani az önce yorumum sırasında bahsettim. Kerem Aktürkoğlu dışında Galatasaray'da fiziken düşmeyen oyuncu kalmıyor. Yok.
Evet. Çok doğru.
Herkesin performansı.
Özellikle 60'tan sonra Galatasaray'da 80'e kadar çok büyük bir düşüş yaşanıyor. İlk yarıda böyle baskılı bir futbol görüyoruz mesela.
Şimdi bir tane iki tane.
Trabzonspor'un abi ilk yarısını hatırla, Trabzonspor maçının. İlk yarıda Galatasaray kasırga gibiydi. Ama ikinci yarı o kadar çok geri çekildiler ki performans düşüşünden dolayı.
Doğru.
Yani burada geçen sene Emre Belözoğlu, Sayın Emre Belözoğlu Fenerbahçe'yi çalıştırırken şöyle bir yorumda bulunmuştu. Çok iyi hatırlıyorum. Maç içerisinde zaman zaman dinlenmeliyiz demişti. O yan paslar, ara paslar, yavaş yavaş takımın kendi içerisinde topu döndürmesi aslında biraz da futbolcuların kendisini dinlendirmesini istediğinden dolayı ki bunu ben istiyorum zaten.
Doğru.
Belki de Domenech Torrent burada da bu metodu deneyebilir. Yani oyunun belirli aralıklarında, belirli periyotlarda takım çünkü sürekli baskı yapamaz. Sürekli rakip ceza sahasında pres yapamaz. Bu da bir yere kadar da. Mesela Kerem bunu yapıyor ara ara. Ama Kerem de artık bir zaman sonra ben Kerem'in de 80'den sonra yorulduğunu düşünüyorum. Fiziken düştüğünü düşünüyorum yani.
Aynen.
Elinden gelen her şeyi yapıyor elbette ama belki böyle de bir şey denenebilir saha içerisinde. Farklı bir metot olması açısından söyleyeyim.
Bu aslında aktif dinlenme oluyor işte sevgili Aykut. Yani oyun içerisinde dinleniyorsun bu sayede. Nedir bu? Takım pas trafiğine giriyor. Pas yapıyor bolca. Ve o pas trafiği içerisinde sen de daha az koşmak zorunda kaldığından dolayı dinleniyorsun. Bu pas trafiklerini biraz daha Galatasaray'ın arttırması gerekiyor. Torrent döneminde arttı mı dersen hayır, artmadı.
Evet.
Biraz daha senin de bahsettiğin bu yola, bu yönteme girmesi gerekiyor Galatasaray'ın.
Çok.
Çünkü daha çok hafta var geride. Yani Galatasaray'ın fikstüründen de birazdan bahsederiz. Galatasaray'ın önünde kolay bir fikstür yok. Ve bu fikstürden sağ salim çıkması için dinlenik vaziyetin de birazcık fazla olması gerekiyor. Ama şunu da anlamlandıramıyorum sevgili Aykut. Kamp gördü bu takım. Bir süre dinlendi.
Evet.
İstirahat etti. Ve buna rağmen sonrasında çıkılan Kayseri maçında yine problemler gördük.
Takım içerisinde dostluğun yükseldiği söylenilmişti aslında kamp döneminde ama geri dönüşte pek de beklenildiği gibi olmadı yani.
Hep aynı tabiri caizse hikayeler sevgili Aykut. Yani kampta aile havası.
Ne aile.
Galatasaray'ın Fenerbahçe maçına kadarki periyodunu son olarak konuşmak istiyorum abi seninle.
Periyodu hatırlatalım.
Göztepe ile oynayacak öncelikle. Efendim?
Aynen. Periyodu hatırlatalım diyecektim. Sen zaten söylemeye başladın.
Tamam. Sonrasında Rize ile evinde oynayacak. Aslında çok güçlü ekipler. Bahsedeceğim. Konyaspor deplasmanı var. Sonrasında Beşiktaş'la evinde oynayacak. Sonrasında Antep deplasmanı, Karagümrük'le Aslantepe'de oynayacak ve son olarak Fenerbahçe deplasmanına gidecek. Bu periyodu biraz yorumlamanı istiyorum abi senden.
Evet.
2 derbi var.
Gerçi şimdi bizi izleyenler bu süreçten Galatasaray kaç puan çıkartır?
Konyaspor maçı var.
Maç sayısını da istersen izleyenlerimize tekrardan hatırlatalım.
Tamam.
Toplamda Galatasaray'ın çıkacağı bu maç trafiği
7 maç var. Göztepe ile beraber 7 maç.
21 puanın Galatasaray sevgili izleyenler kaçını toplayabilir? Bunu ben Galatasaray taraftarlarına da sormak istiyorum. Ben Galatasaray adına yayınımızın başından beri dile getirdiğim işte sistem problemi, oyuncu tercihleri ki burada artık Pulgar hamlesine muhtemelen yapacaktır artık Torrent Göztepe maçı itibarıyla. Bu tarz hamlelerde gecikmesi durumunda Galatasaray 21 puanlık bu periyodu içerisinde toplayabileceği puanlar çok fazla olmayabilir. O yüzden oyun kalitesini arttırması lazım. Sevgili Kaan Budak yazmış 12 puan çıkartır diye. Yani 7 maçta 12 puan. Kaan Obakan 10-12 puan alsın sonra seneye bakmaya başlasın demiş. Yani biraz 10-12 puan demek düşme hattından uzaklaşsın artık bizi rahatlatsın. Sonra önümüzdeki sezona baksın anlamına da geliyor aslında. 10-12 puan alacaktır Galatasaray. O fikirdeyim.
Abi son olarak istersen evet.
Birkan yazmış 10 puan. 10 puan toplarsa öbür maçımızı çıkalım demiş.
10 puan.
Yani bu kadar aslında inançsızlık da var takıma. Düşün artık hayal kırıklığını.
Evet, çok haklısın. Yavaş yavaş abi programımızın sonuna geliyoruz. Galatasaray'la ilgili değerlendirmelerinden alacağımız son notlar var mı acaba sende? Yoksa yavaş yavaş bitirelim.
Tabii. Sevgili Aykut, Galatasaray'ın Göztepe karşısında Morutan kadroda olmaması benim için doğru bir durum değil. Morutan'ın ne olursa olsun İzmir'e gitmesi gerekiyordu. Arda Turan da kadroda yok. Muslera kadroda. Pulgar çok yüksek bir olasılıkla artık sahada olacak. Sözlerimi bitirirken de artık son toparlama yaparken DNR çeki anonsu da yapalım. Bu sayede son birkaç dakika içerisinde bir de DNR çeki hediyesi veririz izleyenlerimize.
Tabii.
Yayın bitene kadar Futbol Plus'a sabitlenmiş link de var zaten. Abone olan, videoyu beğenen ve abone oldum yazan bir izleyenimize DNR'dan hediye çeki veriyoruz.
Hı hı.
Bir sonraki yayınımızda Instagram hesabımızdan da videonun altından da bunu anonslamış olacağız. Diyerek ben sözümü toparlayayım bir taraftan ve Galatasaray'ın Göztepe karşısında o merkez oyununu iyi oynayıp Rakibe karşı o direnci göstermesi gerekiyor. Aksi halde geriye düşmesi durumunda Göztepe'den oyunu çevirmesi çok mümkün gözükmüyor. Göztepe teknik direktörün özellikle bu karşılaşmalara, bu tarz majör maçlara ayrı bir konsantrasyonla hazırlandığını biliyoruz. Çünkü o da kendi vitrinini düşünüyor bir taraftan ve bu vitrin oyunu içerisinde Göztepe Galatasaray'a zorluk çıkartacak gibi gözüküyor.
Evet. Abi çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim Aykut. Çok keyifli bir yayın oldu.
İyi hafta sonları dilerim sana.
Çok sağ olasın. İyi pazarlar herkese.
Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.